Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Airfryer'da çok lezzetli ve pratik bir kahvaltılık simit hazırlıyoruz arkadaşlar. Harika bir tarif, üstelik de çok kısa sürede hazırlanıyor. Hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri güzelce dilimliyoruz. İşte kaşar olur, salam, sucuk. Bu arada simitimi tam ortadan ikiye bölüyorum. Veya farklı bir şey de seviyorsanız, içine katmak istiyorsanız jambon olabilir. Farklı değişik malzemeler kullanmak istiyorsanız simitin kalınlığına göre kesiyorsunuz arkadaşlar. Benim simitim biraz inceydi, ortası biraz genişti. Fakat ortası daha dar olan simitler de var. Hiç fark etmez. Kalınlığına göre ayarlayıp bu şekilde en alta kaşarı diziyoruz. Kaşarın üstüne ben salam kullandım. İsterseniz sucuk da kullanabilirsiniz veya şarküteri ürünleri sevmiyorsanız hiç kullanmayabilirsiniz. Dizdiğim salamların üzerine tekrar kaşar dilimleri koydum. En üstüne de dilimlediğim domatesleri yerleştiriyorum. Ben bu malzemeleri kullandım. İçerisinde zeytin ezmesi, avokado, işte ne bileyim jambon, farklı farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Çeçil peyniri gibi sevdiğiniz değişik kahvaltılıklarda kullanabilirsiniz. Simitin diğer yarısını üzerine kapattım. Ve şimdi airfryer'a götüreceğim. İsterseniz tavada daha az kapalı bir şekilde kısık ateşte pişirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen götürüyorum airfryer'a. Haznesine göre bir yağlı kağıt kestim. Tam ortasına bir adet yumurta kırıyorum. Ve manuel ayarda 200 derecede önce 5 dakikaya ayarlıyorum. 5 dakikadan sonra birer dakika aralıklarla açıp bakıyorum pişti mi diye arkadaşlar. İçindeki yumurtanın pişmesine bağlı. Gördüğünüz gibi yumurta pişmiş. Hemen yağlı kağıtla beraber tabağıma alıyorum ve afiyetle yiyorum. Gerçekten harika bir kahvaltılık tarifi oldu. Size de şöyle göstermek istiyorum. Bunu pastane simitiyle de yapabilirsiniz. Benim aldığım sokak simitiydi. Biraz daha sertti ama öyle kurumadı yani. Olduğu çıtırlıkta kaldı. Ama içerisindeki yumurta gerçekten harika pişmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim, tam kayısı kıvamında. Çok pişmiş seviyorsanız uzun sürede pişirebilirsiniz. 1-2 dakika daha uzatın.
Dediğim gibi 5 dakikadan sonra açıp kapağını birer dakika aralıklarla bakabilirsiniz. Evet, videomun sonuna geldim. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tarif gelsin istiyorsanız ve Airfryer tarifleri için kanalıma abone olmayı, zil bildirimlerinizi açmayı, beni lezzetli.tezgah Instagram hesabımdan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.